Tablomuzun düzen seçeneklerini incelediğimizde burada sil diye bir seçenek var. Sil seçeneğine tıklayınca hücre sil, sütun sil, satır sil ve tabloyu sil diye seçenekler çıkacaktır. Buradan hücreleri silmek pek kullandığımız bir özellik değil. Sütun silme üzerinde bulunduğunuz sütunu silmenizi sağlar veya birden fazla sütun seçerseniz seçtiğiniz sütunları silmeye yarar. Sile tıklayıp sütun sil dediğinizde seçili olan sütunlar silinmiş olur. Aynı şekilde satır silmek istersek bir satırı tıklamamız veya birden fazla satır seçmemiz yeterli. YGS2 satırı üzerinde bir yere tıklayıp satır sil dediğimde YGS2 satırı gitmiş oldu. Tüm tabloyu silmek istersem de tabloyu sil dediğim zaman bütün tablo ekrandan kaybolacaktır. Eğer tablomuza yeni satırlar, sütunlar eklemek istersek bu bölümü kullanıyoruz. Bulunduğunuz satırın üstüne veya altına satırlar ekleyebilirsiniz. Nereye fareyi tıklarsanız üstüne ekle deyince oranın üstüne satır eklenir. Aynı şekilde altına ekle dediğimizde de üzerinde bulunduğumuz satırın altına yeni bir satır eklenmiş olur. Sola ekle dediğimizde de aynı şekilde üzerinde bulunduğumuz sütunun sol tarafına yeni bir sütun eklenecektir. Sağ ekle dediğimizde de sağ tarafına bir sütun eklenmiş olacaktır. Hücreleri bölme seçeneği veya birleştirme seçeneği diyelim öncelikle. <clears throat> Hücreleri birleştirme seçeneği şu an burada aktif olarak görünmüyor. Çünkü hangi hücreleri birleştireceğimizi öncelikle seçmemiz gerekiyor. Mesela şuradaki hücreyi kullanmıyoruz ve bu iki hücreyi birbiriyle birleştirebiliriz. İkisini birlikte seçip sürükleyerek hücreleri birleştir seçeneği aktif hale geldi. Bu butona tıkladığımızda ikisi tek bir hücreye dönüşmüş olacaktır. Benzer şekilde diğer hücreleri de isteğinize göre birleştirebilirsiniz. Hücreleri böl dediğimizde ise bir pencere açılacaktır ve üzerinde bulunduğunuz en son tıkladığınız hücreyi işte sütun sayısı, satır sayısı belirterek bölebilirsiniz. Burada iki sütuna böl dedim ve böylece iki sütun haline getirilmiş oldu. Tekrar seçerek birleştir diyebilirim. Tabloyu bölme seçeneği ise bazen tablomuz sayfaya sığmayabilir, sayfanın sonuna denk gelebilir. Bu gibi durumlarda bazen tabloyu ikinci sayfaya inmesi için bölmek faydalı olabilir. Bu gibi durumlarda kullanabiliriz tabloyu bölme seçeneğini. Üzerinde bulunduğumuz satıra Tıkladığımızda buradan itibaren ikinci bir tablo oluşturulmuş olacaktır. Tıklıyorum ve tabloyu böl diyorum. YGS 4'ten itibaren yeni bir tablo oluşturulmuş oldu. Artık Enter tuşuna basarak bunu aşağı indirebilirim. Yukarı çıkartabilirim. Tekrar birleştirmek istersem aradaki boşluğu silmek için Delete tuşuna tıklamam yeterli olacaktır. Otomatik sığdırma seçenekleri seçtiğiniz bölümün içindekilere otomatik olarak sığdırılmasını sağlayacaktır. Yani içeriye göre tam duvarlardan denk gelecek şekilde sağa sola içeriği bu hücrelere sığdırarak sıkıştırma yapacaktır duvarları. Pencereye otomatik sığdır ise sayfanızın kenar boşluklarına hizalayacak şekilde tabloyu sağa doğru sola doğru genişletmiş olacaktır. Satırları dağıt, sütunları dağıt seçeneği de önemli. Burada da satırlarınızı mesela şöyle yapalım. Bazı satırlarımız yüksek olsun. Bazıları da yüksekliği daha düşük olsun. Bunları hepsini eşit boya getirmek istiyorsak hepsini seçip satırları dağıt dediğimizde hepsini eşit boyuta getirecektir. Sütunları dağıt da aynı şekilde burada istediğimiz sütunları seçerek eşit boya getirebiliriz. Tabii bu şu an bizim tablomuz için çok uygun olmayacaktır ama görmek açısından deneyelim. Gördüğünüz gibi hepsi eşit boyuta gelmiş oldu.